Really do not hate me in reality, they love. Treat me like white tees. Don't get me.
Bugün ekip... Aa, bizim de var kanka, biz de oturacağız karşınıza.
İlayda on kişiye abone etmiş. Eyvallah canım. Yankı var. Ne yankısı lan? Ha benim sesim kanka, hastayım. O yüzden yankılı geliyor. Yankılı mı geliyor lan sesim?
Hayır.
Yo.
E o zaman?
Dün bıraktım gibisin işte.
Aha dur, biri arıyor, bir dakika konuşacağım bununla, kimmiş? Dostum ananı avradını sikerim. Oyuna daha yeni girdim. Ne arayıp duruyorsun?
Şavdi.
Şav gibi yani. Sen kimsin?
Konum atıyorum, gel buraya.
Oğlum bu şey değil mi? Fare. <laughs> Lan fare bu değil mi amına koyayım? Farem işte. Bu fare, o da fare değil mi? Salak da bu raconsal. Bu farklı. Hayır oğlum bu ya. Bir dakika. Sesini bağdaştıralım. Alisa ah lan. Aslan kardeşim. <coughs> Oğlum senin ananı sikerim. Bir saniye. Kim aradı beni? Oğlum bu o işte amına koyayım, ses aynı.
Ben numara değiştim.
Ne yaptın?
Numara değiştim.
Faresin değil mi sen?
Evet evet.
Konum at bakayım fare.
Ne?
Farem konum at, konum. Bir test, ananın amıymış.
Havalimanına gelsene.
Test yapacağım sana, test yapacağım. Bir konum atar mısın? <laughs> Geri zekalı velet. Telefonun sesi gelmiyor. Nasıl gelmiyor lan? Bak bir bak, beni duyuyor musun?
Ha.
Bu ne orospu çocuğu, Bayern Münih gibi giyinmişsin. Kanka arabama bin, arabama, benim arabaya bin. Bu yanımdaki kim?
Ne?
Apo mu?
Ha.
Ozan dur, senin arabaya toplu binek.
Gelin benim arabaya.
Apo'nun arabaya mı? Gel.
B M W'ye binek daha hızlı.
Hayır hayır evet B
Mal direkt B M W'ye binek amına.
B M W'ye binek oğlum ya.
M W, B M W zaten B M W dedim orospu çocuğu. Ha ben süreyim mi lan?
Bırak o zaman ben. Kanka şu arabayı da çeksenize.
Gel la gel, ağlayacağım amına kodumun.
Ver.
O ne? <laughs> Sercan'a bak.
Ha.
Şeyi sürüyor amına koyayım, arabayı sürüyor hala.
Dur!
Sercan he. Dur oğlum şey binsin. Bin evlat.
Bu kim boksör amına koyayım, çık.
Gençler biz...
Arabamı çaldılar. Egze silah versene.
Kanka bir, bir dakika bir şey söyleyeceğim, bir dakika.
Ha.
Şimdi ee, şey Egze hatırlıyor musun? Fare.
Çift para unutma.
Fare?
E, fareyi hatırlıyor musun? Senle manita yapacaktım. Sonra sen kabul etmedin, ben gidip sikecektim onu.
Ne faresi?
İyi.
Mavi kafalı.
Aa.
Evet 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 evet.
Ha hatırladım.
Kanka o çağırıyor beni özel istek üzerine.
Şaka yapıyorsun.
Yemin etsene. Dörtlü sessiz yapabiliyoruz mu peki?
Orospu çocuğu. Hayır.
Dörtlü sessiz yapamıyoruz mu?
Hayır, siz sadece izleyeceğiniz.
Kanka bizi de al, bizi de al.
Olur, o da olur, o da olur.
Olur olur.
Ayrımcılık yapıyor.
Beline kuvvet.
Hepimiz aynıyız.
Irkçılık yapmayın.
Oğlum sen ne şarkı açıp duruyorsun? Sen engelli misin?
S S'e girdik ya mal, ondan buranın raconu böyle.
Pardon beyler.
Egzi üstünde emanet var.
Baba hastayım ya vallahi çok kötü.
Fazladan mı?
Yorgunluk,
Ha.
Var var.
bitkinlik. Bir dakika kapat.
Versene bana.
Kapat amına kodumun oğlu. Efendim farecim.
Geliyor mu?
Efendim?
Fare ilişkiyi kes.
Lan farem. Lan farem.
<laughs> Lan param.
Bir dakika oğlum sıçan efendim.
Kanka <laughs> Firavun faresi desene.
Ananı sikeceğim, geliyor mu?
Sa Orospu çocuğu, benimle düzgün konuş.
Kanki göt.
Sene Discord farem.
Gülüşüne baksana.
Ananı sikeyim, Apo öldü Apo.
Apo öldü. Götüne Sercan yazsana lan ne olur.
Kanka yazacağım.
Yemin et.
İki tane Bounty, bir
Orospu çocuğum.
Tamam.
Göğüslü.
tane Snickers, bir tane
Oğlum şunu şey yapın ya.
Ne oldu amına?
بسكوت.
Atla.
Beskot nereden çıktı amına?
<laughs>
Mor kemer çalışmıyor mu?
Kanka ama bak şimdi hep beraber gidersek şey yapmasın. Ürk şey yapmasın.
Kanka bir şey olmaz. Ben kucaklarım.
Lan yok biz şey Apo eksi bak biz şeyiz.
Ben kucaklarım.
Nezih insanlar yani sohbet edeceğiz.
Ha ben kucaklarım.
Tamam mı?
Kanka bu o değil galiba.
Ben kucaklayayım mı, alayım mı kucağıma?
O. Kanka ben alırım.
Pişt fare.
Hoş geldiniz. Ee,
Ha.
Ha?
lan faresi.
Ha söyle.
Ay.
Ne oldu sana? Kıyamam.
Kanka alayım.
Neyi alıyorsun orospu? Ne yapıyorsun?
Hoş geldin lan faresi.
Lan faresini alacak.
Fare gel bin.
Hadi gidelim. Siktir et bunları.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim hayatım.
Hadi gidelim. <laughs> Bin arkadaşlar, bin bin bin, pardon. Ben ayağım gaza takıldı.
Faresini kucaklayayım.
Açayım bagajı.
Bu kalsın. Gel lan gel gel.
Hadi görüşürüz.
Yalnız sen beni tanımadın, üzdün beni.
Ben mi seni tanıyamadım ki, sesin değişmiş
Ha.
Hı?
ya.
Hasta oldum biliyor musun?
Sana yerinde orospu çocuğu.
Hasta mı oldun?
Hı hı.
Kıyamam, iyileştireyim.
Yok.
Nasıl yok?
Lan ne oluyor?
Ne oldu?
Ya sen de amına kodumun be.
Aha!
Siktir et ya bunları. Bunları bırak, konuşalım
Kanka
Kanka sür sür.
seninle.
bin kanka bin bin.
Aa.
Gel kucakla beni gel.
Oğlum sen niye ağlayıp duruyorsun? Apo ananı sikerim.
Oh.
Ben Apo'yu sevmedim ya.
Yapmayın oğlum, kavga.
Bıraksana.
Azat.
Neyi sevmedin?
Apo'yu ben sevmedim Apo'yu.
Eximay.
Bırakır mısın?
Bırak amına bile korum.
Apo'cum.
Ya.
Çekeyim kafasına sıkayım kenarda.
Şaka yapıyor.
Sıksana.
Apo kelimelerine dikkat et.
Yiyor yiyor.
Lan faresi.
Söz. Söz sana bir şey, istediğin şeyler yapacağım.
<laughs>
Bir tanesini şey yapacağım.
Tamam hayatım, problem yok, halledecek şimdi işte.
Bir dakika orospu çocuğu, bir sakin olur musun?
Sakin ol.
Ee, farem.
Ha, fare derken?
Discord farem.
Senin sen benim fare <laughs> Sen benim faremsin yani.
Firavun faresi.
Oğlum kız mı düştü amına koyayım? Ha.
Yo burada burada.
Oğlum yapmayın bak arkadaşlar. İner misiniz? <laughs> Engelli lan bunlar. Hepsi özürlü orospu çocuk.
Uzaktan yakından Yuh çekme bana.
Ben drift atılmasını hiç sevmiyorum ya.
Allah'ına kurban abi vurun.
Ben drift hiç sevmiyorum ya.
Vurun abi.
Ne sevmiyorsun kurban oldum. Duymadım.
Drift.
Ne sevmiyorsun?
Ben drift drift. Drift atılmasını.
Ha düz mü süreyim?
Düz sürsene aşko.
Sen nasıl kullanıyorsun?
Aşko maşko sana.
Şey beni jilet falan kesin götürür müsün?
<laughs> Ya.
Orada mı istiyorsun? Tamam.
Neyi?
Ya ama.
Ama hayır.
Neyi orada istiyorsun ya? Neyi orada istiyorsun?
Ama senin sesine ne oldu?
Bilmiyorum. Kötü mü olmuş?
Sanki böyle
Ökkeş sende sıkıntı var moruk.
bir şey kaçmış gibi gırtlağına.
Yo.
Kesin.
Beyler
Ne oldu, premium gidelim mi?
Sende sıkıntı var.
sesi şey mi?
Ha bitti sanki.
<laughs>
Nereden bildin?
Hangi programa geçtin? Oğlum ne oluyor? Sercan orospu.
Oh.
No oğlum malma şey yapma, inin lan.
Ne oluyor lan? Çok pardon patron.
Ben iniyorum ya. Ben sevmedim. Ben iniyorum.
Hayır inme inme sen.
Efendim?
Ya, ya Sercan'ı vuracağım ya da beni bırak.
Tamam özür dileriz patron.
Ne?
<laughs> Beyler bir şey söyleyeceğim. Bunu tanıyorsunuz mu? Erkek mi bu? Yarra var mı?
Niye yavru köpek gibi gülüyorsun lan?
Kanka şuradan eve uçsana, havalı bir giriş olur.
Gülüyorsun.
<laughs>
Köpek nasıl gülüyor?
Bir şey soracağım.
Oğlum ne oluyor orada? Allah gel. Hoş amına kodum çocuğa. Gel farem gel.
Fare değil amına koyacağım artık. Ananı sikeceğim.
Bana mı dedin?
Sana dedim.
Neyse baş başa.
Amını yırtarım.
Nasıl yırtıyorsun?
<laughs> Nasıl yırtıyor?
Yırtmayacağım şimdi.
Amına koyacağım.
Bak yapma bak, burada dört kişi tecavüz ederiz.
Hiç yapmazsın. Kadete
Şey versene.
Hiçbir şey yapamazsın mı dedi.
basarım.
Geldik, evet dinliyorum.
yirmi bir santim emanet.
La sen çağırdın beni.
Baş başa bırakalım, baş başa.
Senin de emanet götüne sokacağım şimdi.
Hayır sen buraya ya baş başa mı konuşacağız?
Yo.
Nasıl ya?
Ne bileyim ben. Sen çağırmadın oğlum beni ben.
Ben sen dedin ya buraya gelmek istiyorum diye.
Benim kapı Yo.
Oğlum sen salak mısın?
Ha.
Oğlum.
İçine girilmiyor mu buranın?
Aradığım ilişki ama.
Buranın mı?
İçine girilmiyor mu?
Kaldır anasını.
Gel deneyelim. Ben buraya buraya beraber girelim sana ben.
Yok kanki girilmiyor buraya.
Denerim, zorlarım gel.
Benim sesime ne oldu ya?
Bilmem zorlarım ben, sen zahmet etme.
Kötü mü olmuş?
Girilmiyor mu buraya? İşte sana diyorum
Lan.
Deneyelim.
buraya girilmiyor mu? Ne yapıyorsun amına?
Oluyor.
Yılan gibi içeri girdim.
Lan Ökkeş.
Efendim.
Bu korlardan bir ses kaydı geldi amına koyayım, sikler fight'e girmiş bir dakika.
Şaka yapıyorum.
Geliyor geliyor geliyor. Dan dan. Dan dan dan.
O ne?
İkincisi var ikincisi. Dan dan dan.
Aa dizel.
Bastım beyler, hepsi düştü onların. Birkaç.
Bir şeyler olmuş.
Bunlar ne?
Ne oluyor lan?
Baskına geldiler. Beyler emanetini çek.
Baskın, baskın.
<laughs>
Tut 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 tut.
Oğlum bir dur, karıyla konuşacağım fare.
Yok lan bu tanıdık tanıdık tanıdık.
Bu kim, başka bir fare mi amına koyayım?
Dan dan dan.
Alo efendim dostum. Erkek kapat orospu çocuğu.
Bence buradan gidelim.
Yes.
Bir şey söyleyeceğim.
Benim gözüm sikiliyor buradan amına.
Nereye gidiyorsun farem?
Okey.
Nereye? Gel gel, gel öyle tay gibi koşma.
Geliyor geliyor geliyor. Dan dan.
Gel gel be gel koşma. Nereye koşuyorsun? Bir bak. Özdemir Kol gibi saldıracağım şimdi. <laughs> Ne drop'u amına koyayım?
Ne oldu la Ökkeş?
Beyler drop varmış.
Oğlum.
Ne?
Ne drop?
Ne varmış?
Kanka şu, şurada on üç yaşında çocuk var.
Gidek buradan o zaman. Bir.
Buradan gidelim, gel gel bin.
Arkaya attım bir dakika. Ha.
Bir şey söyleyeceğim.
Kanka ben kucaklarım.
Kanka düzerlerin ses kaydını
Gel
Bir şey
açsana.
ben kucaklayayım.
söyleyeceğim.
Bir.
Gel ben seni kucaklayayım.
Yok istemiyorum ben. Ben
Ya gel gel.
Gel gel
oturacaksam.
Gel.
gel gel.
Hayır.
Gel ben ben ben
Tamam gel kucağıma otur.
Dan dan.
Apa! Orospu evladı. Bak.
senin
Amına kodum ki boğazım ağrıyor zaten, niye bağırtırıyorsun?
o nasıl ses? Kanka az önce az önce yemin ederim.
Gel oğlum, ne yapıyorsun? Sen benim kucağıma otur.
Allah çarpsın az önce çocuk.
Sen benim kucağım.
Anahtarı versene bırakalım gidelim ya.
Ya niye binin binin ama.
Oğlum bırak lan.
Anahtarı ver.
Bırak lan.
Beni
Anahtarı ver bırak.
Kardeşim bırak.
beni bırakır mısın?
Kardeşim bırak.
İn aşağı geri zekalı.
Kim kimi kucaklıyor?
Kardeşim bırak, o seni kucaklayacak.
Ben seni kucaklayayım.
Erkek sen misin o mu amına koyayım?
Evet amına koyayım. Geleceksin kucağıma.
Bir şey söyleyeyim. Sen bana özür kol.
Oğlum bırak sen de orospu çocuğu.
Oğlum bırak şu çocuk senin kafana sıkarmış şimdi amına.
Kanka şu orospuyu vurun.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bana özür kol dedin ya.
Efendim. Ha?
Ben de dınmamış mıyım?
Ne? Ne dedin?
Karı bin yoksa her ananı sikim pardon.
Gidiyorum geldi anlamak isteyeceğim.
Kanka bana bir şey dedi.
Bin.
Özdemir Kol'la ilgili.
Ne dedi?
Özdemir bacak mı dedi bir şey.
Nasıl? Ya hadi ya.
Oğlum beni bırakır mısın?
Karı.
Oğlum bin. Evladım kar mısın sincap mısın?
Binsene.
Kişi tırmanmıştı.
Ne? Ama ne?
Tırmanmış kim am?
<laughs>
<laughs> Otel ismi gibi orospu çocuk.
O şey değil mi? Mami.
The mummies.
O zaman sizi ben güzel bir yere götüreyim.
Kanka sarı saçlı.
Baş başa.
Kanka bak kar, ben karının kucağındayım. Bak böyle olmaz amına koyayım.
Onu ben...
Ne oluyor?
Oğlum kapat şunu karı.
Karı mı açıyor onu?
Karım açıyor.
Karı açıyor amına koyayım. Kim açacak?
Ha, kara açıyor, kara açıyor.
Meyhaneci karım.
Şuraya götüreceğim. Artık orada ne yapıyorsanız size.
Kanka bizi eve götür, eve götür, eve götür. Bu ev istiyor.
Eve mi götüreyim?
Evcil bu evcil.
Ece kanka köyde olmaz mı şurada?
Tamam eve götüreyim. Oğlum kapat.
La kapatsana.
Karı kapat şunu, kafana vuracağım arkana yoksa.
Orospu kapat şunu.
Alırsın.
Nasıl anlıyor?
Aa ne yaptı bana? Vay amına kodumun orospusu. Kanka karı beni attı amına koyayım. İn.
Ha, seni camdan aşağı attı.
Gel kucağıma. Senin yerin benim kucağımdır hatun.
Of.
O da seni kucaklar.
Ya orospu inatçı mıdır nedir?
Egze koltuk değiştirek mi?
Oğlum bak bir gel kucağım.
Egze.
Ya bıraksana. Oğlum salak da bu, öldürün bunu amına koyayım.
Egze, egze, egze.
Ölüsünü sikek.
Kanka vur amına koyayım, sık gitsin şuna ya.
Egze koltuk değişsene. Gel bir gel acil.
Geliyor geliyor geliyor. Dan dan.
Tamam devam et.
Ha?
Tamam. Şeye götüreyim mi? Ee, sahilin orada bir tane girilebilen ev vardı, hatırlıyor musun?
Alisa'yı mı aldatıyorsun? Yok oğlum manyak mısın? Bu evcilik oynuyorsun.
Karıyı marı yapmıştım, pompalıyordum.
Geliyor geliyor geliyor. Tamam.
O ne?
Geliyor geliyor geliyor. Dan dan. Dan dan dan.
Oğlum onlar neyle? Tuvaletten mi topladın?
Minecraft mı?
Ya sen çok gülme ananı sikerim.
Aa düştü.
Ne yaptın oğlum?
Anasına söyledim düştü.
<laughs> Çok gülüyordu.
Ya oğlum sincap ama ne gülsün sen. Değil de olabilir ama.
Kanka değil mi? Fare olmayabilir.
Değil mi ben orada?
Böyleleri var.
Var var.
Siktir git ya.
Gel gel. Gel kurban olurum gel.
Şakasını yaptı şakasını.
Amına koyayım kanka, benim sesime ne oldu?
Ne oldu?
Ökkeş galiba gerçek.
Okey.
Heh.
Yuttu herhalde.
Benim sesime ne oldu?
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ne oldu?
Beyler real bu arada ona göre.
Bence de bana.
Şakaya.
He.
Ökkeş hatırlıyor musun şey vardı.
Efendim.
Şuna bir
Çarp
Suzan balığı.
anda.
şunu çarp çarp.
Ne vardı?
Yok.
Al oğlum onu da al.
Senin ben kafa.
Suzan balığı vardı hatırlıyor musun?
Suzan balığı mı?
Hatırlamıyor musun?
Bım bım bım.
Hatırlamıyorsun değil mi?
Real mi bu?
Hatırlatırsın bir ara.
Real ne lan? Alice'e ne oldu? Bir şey olmadı kanka, aldatıyorum.
Tam geliyor geliyor geliyor. Down.
Şaka yaptım lan.
Geliyor geliyor geliyor. Dan dan. Dan dan dan. İkincisi var.
Duruyor.
Raşla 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 raşla.
Kanka sen regal misin?
Regal? Regal ne lan? Genginizin ismi mi? Ananı sikeyim biri öldü.
Kanka Ökkeş'in kimliğini arar ne görmekteyim diyor.
Apo gitti orospu çocuğu.
Beyler beni duyuyorsunuz mu?
Duyuyoruz.
Ne yazacağım la?
Sana ne oldu?
Devam devam devam.
Ökkeş Kor amına kodum çocuğu.
Apo gitti Apo.
Ökkeş'in kimliğinde ne yazıyor öyle? Ökkeş
Apo gelir.
F.
kimliğin kimliğinde ne yazıyor?
Ökkeş Kor yazıyor. Sen nasıl o pozisyonda benim kimliğime bakabiliyorsun?
Forfem sahip.
Şey, e, nerelisin?
Ne Kürdüm.
Nerelisin ya? Aptal orospu evladı.
Ananı sikerim Van. <laughs>
Ben de Cizre. H D P.
Ne diyorsun oğlum?
Ne harbi mi? Çok ortak yönümüz var bu arada.
İsmail senle değil babanla çok orada.
Benle de var.
Kakarıyı bıraktım. Ha bırakmamışım tamam.
Bırakmadın. İleride sola gireceğiz.
Oğlum bizi bir eve götürür müsün artık?
Götürüyorum şu anda.
Sohbet etmek istiyorum güzelce. Uksumuna sıfır doksan beş ile sohbet ateşleme.
Tabii güzellikle güzelce sohbet edeceğim. Doğru muyum?
Oç en son ikinci ay şimdi beşinci ay abone geç.
Bütün kurallarında mı?
Ne diyorsun lan orospu çocuğu, ne yaptın sen?
Kim siz benim neden şakalarıma gülmüyorsunuz?
Ne yapıyoruz?
Ee,
Ne yapıyoruz?
Komik değil o yüzden.
pek anlamıyoruz da fare.
Başka soru.
Bak.
Gülsene benim için Expol. Ay, okey.
Expol.
Expol kim lan? Expol anasını avradını sikeyim.
Expol. Yanlış oldu. Ev bura mı? Kanka bu ne ama harabeye getirdin orospu evladı.
Gel gel oğlum bir gel sen. Bir gel takip et.
Burada çingenler sik.
<laughs> Gel sen buraya.
Oğlum beni arabadan kim fırlattı?
Sen sen kendi fırla.
Aa ben burayı hatırlıyorum.
Mike Trevor'ın evi değil mi burada?
Sen mi hatırlıyorsun ben mi hatırlıyorum?
Kimin evi?
Keşke ananın altını sikeyim.
Görün burada.
Ne dedi bana?
Geliyor geliyor down.
Şimdi geliyor geliyor geliyor.
Chat bana ne dedi?
Down.
Geliyor geliyor geliyor. Dan.
Down.
Ökkeş bir şey dedi, duymadım amına koyayım.
Neyse ben burada. Siz o zaman içecek bir şeyler hazırlayın. Ökkeş Bey buyurun. Geçin siz.
Ha.
Gençler.
Bu arada Ökkeş Bey oturun siz.
Ee, Şey, şefin spesiyelini yapın.
Buyur patron.
Şefin special okul.
Okey.
Evet, aynen orada.
Şey?
Ben de versenize.
Okey.
Ee, fare.
Siz geçin, buyurun.
Ha.
Senin amına tekme atarım.
Hiçbir şey yapmazsın orada. Hiçbir şey yapamazsın.
Ananı sikerim seni, düzgün konuş. Otur karşıma.
Ya hiçbir şey yapamazsın.
Git leğen meğen getir, ayaklarımı yık.
Benimki.
<laughs>
Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz ya?
Tabağı boş alın he.
Oğlum hadi.
Çekil şöyle bakayım.
Ne oldu?
Ka ayaklarımı yıkamıyor.
Ne?
Ayaklarımı yıkamıyor.
Ayaklarını mı yıkamıyor?
Evet.
Amına kodumun çocuğu. Anan köylü, karı köylü mü? Sor. Anan yıkar.
Oo.
Tabağa bakarak otuz bir çek.
Şöyle, şöyle, mis gibi mis.
otuz birden çekildi mi?
Oğlum siz salak mısınız? Kanka ne yapıyorsunuz ya? Mal mısın amına koyayım? Viskiye mi sokuyor?
Ya ben, ben size
Kanka viskide sidik iyi gidiyor biliyor musun?
Kanka kanka bir valla bir, bir durun da valla şu şu karıyı bir gel gel bu odaya gel.
Geçin siz odaya geçin de.
Yanlış odaya girdin gel. Gel gel.
Evet.
Gel yanlış gidiyorsun gel. Gel gel.
Kapı yok. Kapı yok.
Oğlum gel burada kapı gel. Burada bak gel. Aynen gir buraya. Tamam. Kilitledim kapıyı.
Dış kapıyı kilitliyorum.
Kilitledim kilitledim.
Ben de kapınızı kilitleyeyim.
Kilitledim. Oğlum gel.
Nereye? Gel buraya gel.
Atatürk'e küfür etti
Geç içeri.
Afacan.
Sincap. Kim la?
Kapı kilitli kapı.
Kapı kilit lan, geç içeri. Rus bu. Geç içeri.
Kim kim?
Gelin.
Yemin et. Klip atsanıza, klip atın. Klip atla, klip at.
Ne oldu?
Şş, gir bakayım içeri sen.
Anam.
Şimdi daha hırçın sikeceğim seni. Kapıyı kilitle. Hop kilitledim.
Kilitleyeyim.
Oğlum nasıl?
Ne oluyor ya? Bir sesler geliyor.
Vallahi bir sesler geliyor ama nasıl diye <laughs> Ökkeş bağırdı.
Kır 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 diye.
Kapı deliğinden izleyebilir miyiz lan?
Kanka anahtar. Ananı sikeyim.
Çekil bakayım.
Oğlum şey yapsanıza. Alttan peçete koyun. Kağıt.
Aha R P artı. Kim verdi onu? Yetkili vermiş.
Oğlum biri R P artı attı.
Orospu. Ananı sikim, mutlu olmuştum.
Bu ne kanka?
Peki sen karı burada kal. Gelsenize beyler bir ya. Valla.
Ne oluyor lan?
Gel bizde dene kanka.
Gel gel. Bir şey diyeceğim.
Gel bizde dene.
Bir şey söyleyeceğim. Gel mi?
He.
Ne diyorsun?
<laughs>
Dört kişi.
Yaklaş.
He.
Kanka.
Dördümüz de baba olak. Dördümüz de.
Kanka. Kanka bu galiba ata mata küfür etmiş. Ben duymadım.
Ne?
Diyorum ki dördümüz bir anda girip patlatıp anne.
Şaka yapıyorum. Tecavüz edin.
Ne küfür etmiş?
Ondan
Patladık, tecavüz direkt.
Ökkeş.
Bak
Yok.
Yemin et.
bak buldum. Bu, dur bir dur dur.
Nasıl sikeyim şimdi?
Sen tek gir tecavüze giriş, biz göte gireriz.
Dur hayır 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 öyle değil öyle değil. Bir durun oğlum.
Azdım mı?
Bak şöyle yapıyoruz. Bir kişi iki kolundan tutup çekiştirecek. Öbür kişi iki ayağından tutup çekiştirecek.
Tamam.
Ortada. Oğlum kapı kilitli kapı.
Kapı kilitli lan orospu, anlamıyor musun? Geç lan içeri, sikerim ana.
Ökkeş nasıl çıktı o zaman?
Oğlum geç
Kilitliyse.
Ben geri kilitledim ya.
içeri, ananı sikerim lan seni.
Lan geç amına koyayım.
Seni dörde bölerim lan.
Geç geç geliyoruz biz.
Amına kodu. Kurban pazarında satarım lan seni. Piç.
Geç lan.
Geç içeri.
Ya oğlum kaldım burada amına koyayım.
Anlamıyor musun orospu karı?
Bir içeri geçer misin fa...
Tamam giriyoruz hadi. Dördümüz de baba oluyoruz.
Oğlum nereye gitti?
Evladımızın adı...
Ha.
Bitti öyle bir şey.
<laughs>
Kanka bir şey söyleyeceğim, çok ciddiyim. Gel gelin bak toplu girelim. Bir tek
Tamam kabul.
Tam kolu...
istemiyorum.
Kanka kollarını ben tutuyorum.
Kabul.
Ayaklarından da biri tutsun.
Kanka ben ağza giriyorum.
Bağlayalım. Kanka bağlayalım. Sonra elektroşok veren sokak.
Ya lan Çin formasını
Direkt götüne mermiyi sokayım.
Kanka diyorum ki direkt pataküte girek karambole.
gel tecavüz edelim.
Tam ben tam gelin. Bir anda egze koş sen girmeye başla biz geliriz.
Kanka dur ilk ben gireceğim.
Geç lan yatağa.
Geç lan yatağa
Geç lan.
Şimdi G T geç geç.
orospu.
Yatağa geç.
Amına kodumun karısı sen ha?
Tut kolundan tut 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 tut
Lan amını siktimin karısı seni.
Amına kodumun karısı.
tut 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 kolundan tut kolundan tut.
Dövün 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 tecavüz.
Amına kodum lan seni.
Bağla bağla.
Senin senin. Gel lan buraya amına
Kelepçe tak amına koyayım. Gel gel.
Gel gel buraya
kodum karısı.
Öyle bir şey
Nereye
gel buraya gel buraya.
yapamam.
kaçıyorsun lan?
İçeri geç, içeri geç bak, içeri
Gel buraya gel.
Gel buraya gel.
geç.
Nereye kaçıyorsun?
İçeri geç, kapı kilitli.
Kaçamazsın lan, gel lan. Kapı kilitli lan amına kodumun pezevengi.
Öyle kim? Fare misin orospu çocuğu?
Amına kodumun karısı seni.
Lan amına
Tamam
Amına kodumun
kodumun lan faresi.
beyler.
saman faresi seni.
Geç lan içeri.
Girin, gir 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 gir.
Senin amına korum lan.
Döve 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 döve.
Tamam.
Senin kocanı öldürürüm lan.
Tut orada ha.
Lan senin kardeşini öldürürüm ben.
Aynen ondan.
Beyler savaş veriyor beyler. Girin ceylana.
Oo, domal lan.
Girin ceylana.
Duman lan. Amına kodumun karısı seni.
Bu gece benimsin lan.
Patla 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 karambole patla patla oğlum.
Uf.
Oğlum girsenize düzgünce.
Uf. Ne güzel la bu. Alt tarafa bakayım bir de.
Amına kodumun karısı sen he?
<laughs> Azatlı sikiri içeri sok.
Senin amına korum lan. Amına siktimin karısı seni.
<laughs>
Vur lan.
Ne oluyor ne oluyor?
Amına siktimin karısı seni. Amına kodumun karısı seni.
Vur hızlı vur oğlum. Kız gibi vuruyor amına koyayım.
Amına kodumun.
Aman aman kodum aman aman kodum.
Amını sikeyim, amını yedim, amına kodum.
<laughs>
Vur amına kodum.
Pa paramparça ettiler orospu çocuk. Ha biraz sert gir oğlum, çok yumuşak davranıyor.
Ökkeş senden beklemezdim.
Kişi de sikerim, seni de sikerim, piç.
Ama ama şimdi yani bak şimdi sen zorladın durumları.
Silah çekin.
Tamam ben kapıdayım, tamam ben görevliyim kapıda, gü güvenliyim, girin.
Tekme atıyorum lan sana.
Tamam Sercan biraz domalt.
Kanka şunu artık yatağa atsanıza. Fırlatın şunu yatağa.
Kanka kanka gelin pilates bak pilates topunu e, kafasına sokalım kanka.
Kanka bağla bağla ya tamam siz taktik bilmiyorsunuz amına.
Siyah poşet takar gibi ne diyorsunuz?
O ne orospu evladı.
Kanka nefes almasın.
Gel lan
Kapı
En sonunda ölür.
buraya.
kilitli, kapı kilitli, kapı.
Vuramıyorum.
Amına kodumu karısı seni.
Hareket edemiyorum.
<laughs>
Kanka en sonunda ölecek. Yat yatağa koy yatağa.
Nereye kaçıyorsun lan? Anasını siktiğim.
Yatağa götür.
Azat çevir götü bana bir tokat atayım. Çevir götü.
Kanka bir getirsene, bir, bir getir bana döndür. Bana döndür. Bana döndür. Bana döndür be.
Sana mı döndüreyim al.
Evet, bir bana döndür. Dur öyle.
Kafanı sok içine amına.
Getir lan karıyı.
Al.
Lan getir.
Karı mıdır değil midir anlamıyorum. Ben değiliz mi yani? Al.
İyi.
Ne kodumu çektin direkt amına.
Ah.
Kanka getirsene şunu, getir şunu.
Güzel kokuyor.
Amına kodumu karısı seni. Gel lan buraya.
Küfür edersin he. Sen. Amına kodumun çocuğu sen he.
Ne oldu?
Aa.
Ananı sikeyim.
Iy.
Bu yalan bu arada. Yürü gidelim.
Yalan kanka, bunu bilerek yapıyorlar.
Kanka yalan crash yedi.
Fake.
Yalan.
Yalan crash. Neyse ben ben valla
Sen de çekil, seni de sikerim kapının arkasında kimsen.
Ne dedin?
iyi.
Tecavüzde bulundu.
Baba olacağım büyük ihtimal.
<laughs> Baba olacağım diye bundan mı orospu çocuğu?
Oğlum kimse girmesin diye
Evet.
Anne olacağım.
diyorsun ama.
Sana benzeyecek.
Uzaktan yakından. Hava niye bu kadar karanlık ya?
Bekleyelim mi?